Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. otuz Ekim Pazartesi Elazığ at yarışı tahminleri vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, yarın Elazığ'da gün üzerinde sekiz koşuluk bir program vardır. Saat altıda birinci koşula dörtlü ganyan. Saat yedide üçüncü koşula altılı ganyan başlar. Arkadaşlar, yorumlarıma geçmeden evvel şunu söyleyeyim. Ben doğuya pek yorum yapmıyorum arkadaşlar. Yalnız yarın Elazığ'da birkaç tane takibatım var. Direkt sizlere önereceğim bir banka adayım yoktur. Yalnız üç ayağı ikişer atla geçeceğiz arkadaşlar. üç ayağı ikişer atla. Diğer ayakları da biraz kalabalık tutacağım. Şayet ki ikişer at geçtiğimiz yerleri atlatırsak altılı yani yakalarız. İnşallah başarılı olur ve sizlere faydalı oluruz. Ne diyelim arkadaşlar? Biz direkt ben üçüncü koşula altılı yani ilk ayağla başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar saat yedide üçüncü koşula altılı ganyan başlar. Handikap on dört, üç yaşlı Araplar, bin yüz metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım beş numara Fırtına İbiş Mehmet Emin Doğan'la. Daha sonra dört numara Al Nasip Ferit Yardımcı'yla. Arkadaşlar bu iki safkan beş dört orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. beş dört.
Bir çizgi çekelim. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız iki numara Muş Fırtınası Necmi Altın'la, üç numara Göze Çarpan Yusuf Çelikbaş'la üç ile bir ekür koşar. sekiz numara Gönül Sayfam Burhan Sarıdal'la, altı numara Fırtına Kerem Menderes Avşar'la ve yedi numara Dilde Hanım'ı Muhammed Baran Çakmak'la değerlendirebilirsiniz. Ya beş dört diyeceğiz arkadaşlar ya da burayı kapatacağız. Kapattığımız zaman da yedi safkan yazmış oluyoruz arkadaşlar. Çünkü bir ile üç ekürdür. Ya beş dört ya da H yapacağız arkadaşlar. Sıralamaya göre at alabilirsiniz. Saat alt, pardon özür dilerim. yedi buçukta dördüncü koşu. Altılı ayağın ikinci ayağıdır. Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım bir numara Buzoba Sami Kaplan'la. Daha sonra altı numara Perelina kızı diyeceğim Mehmet Ali Aktürk'le. bir altı. İnşallah iki safkanla burayı geçeriz arkadaşlar. bir altı. Saat sekizde beşinci koşu altılı üçüncü ayağıdır. Handikap on altı. dört ve yukarı Araplar bin altı yüz metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım iki numara Bitirim Seda Halil Altundal'la. Daha sonra üç numara Durdur Beni. Arkadaşlar üç, dört, altı ekür koşar. dokuz numara Hoşgül At Ferit Yardımcı'yla. Bundan yanlışım yoksa altıncı olduğu zaman da Ferit Yardımcı binmişti bu safkana. Üçüncü, bundan bir hafta evvel de bindi arkadaşlar. Yanlış bakmaysam bir şöyle kısaca bir bakalım arkadaşlar. İnternette bugün sıkıntı var. Yavaş çalışıyor arkadaşlar. Bir hemen pardon özür dilerim. Mehmet Emin Doğan binmiş. Üçüncü olduğu zaman Ferit Yardımcı binmiş arkadaşlar. Bu üç safkan iki, üç, dokuz orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oyun arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. yedi numara Cihan'ın Güllü. sekiz numara Aktaş'ın Güllü Mehmet Emin Doğan'la ve son olarak da beş numara Çeke Çeke diyeceğim Necmi Altın'la. iki, üç, dokuz orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oyun arkadaşlarımız yedi, sekiz ve beşi değerlendirebilir.
Saat <clears throat> sekiz buçukta altıncı koşu. Altılı dördüncü ayağıdır. Şart üç, üç ve yukarı. İngilizler iki metre kum. Arkadaşlar normal şartlarda bir numara May, May Devran Mehmet Ali Aktürk'le bu grubu geçmesi lazım. Bir numara May Devran. Ya buraya çok at yazacaktık. Ben buraya da iki safkana geçeceğim arkadaşlar. Bir May Devran alternatif bankumdur. Rakip iki numara Last for Life diyeceğim Ferit Yardımcı'yla. bir iki. Saat dokuzda yedinci koşu. Altılı beşinci ayağıdır. Handikap on beş. üç yaşlı İngilizler iki metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım iki numara Yalan Dünya Ferit Yardımcı'yla. Daha sonra bir numara Tecer Bey İshak Yavuz'la. yedi numara Kristin Moon Menderes Avşar'la. dört numara Quick Smart Sami Kaplan'la. Arkadaşlar bu dört numara yarışmıyorsa Kurteler'den Kurtelerin safkan olacaktır. Daha sonra altı numara Solid Friend Necmi Altın'la ve sonra da üç numara İmparator Knight diyeceğim Halil Altundal'la. Yani buraya toplamda iki, dört, altı safkan önerdi. iki, bir, yedi, dört, altı ve üçlük arkadaşlar. Saat dokuz buçukta sekizinci koşu. Altılı yer son ayağıdır. Şartlı dört. dört yukarı Araplar iki metre kum. Arkadaşlar burada iki safkan var. Bir olmasaydı dire-, diğerini direkt bank olarak önerecektim. İkisi de takip atımdan dolayı yani şey yapamadım arkadaşlar. Ayıramadım. Şey hep bir olmasaydı diğerini bank olarak önerecektik. İkisi de aynı gruba düştüğünden dolayı buraya da iki at önereceğim. iki numara Baba Mercan İsa Akyavuz'la ve beş numara Özderinç Ferit Yardımcı'yla arkadaşlar. iki beş. iki numarayla bir numara yurtta yurtta girdap ekürü koşar. İnşallah burayı da iki safkanla geçeriz. Yani burayı <clears throat> bir terslik olmasa bu iki safkana geçeriz arkadaşlar.
Şuradaki May devranın küründen dolayı kürü de kaldırıyor. Buraya geçersek herhalde büyük bir ihtimalle altı yanını yakalarız arkadaşlar. Arkadaşlar benim Elazığ üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Ben Elazığ'a yorum yapmıyorum. Takip atımdan dolayı programa bir baktım. Bugün pazar günüydü. İnceledik. İnşallah da sizlere bir faydamız olur. Tekrar beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim. Arkadaşlar şayet ki son ayakta ikiyi veyahut da beşi tek atan arkadaşlarımız, bak burada örneğin bu altıncı koşuda var ya, üç numarayı değerlendirin, dört numarayı değerlendirin, beş numarayı değerlendirin arkadaşlar. Yani birden beşe kadar muhakkak değerlendirin arkadaşlar. Değerlendirin. Arkadaşlar tekrar iyi akşamlar, bol şanslar diler.